Sizinle beraber Kafa Topu iki oynayacağım. Ben bir tane uygulamayı oradan yaparken arkadaşlar olmamıştı. O yüzden şimdi deniyorum. Belki olur arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Yani güzel gözüküyor. Şampiyonu yendim arkadaşlar. Şansım oldu videoda. Şansı şampiyonu yendim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar YouTube kanalımın ismi KANLISÜVARİ. Oradan abone ol olabilirsiniz. Zaten çıkacaktır. KANLISÜVARİ'ye lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer KANLISÜVARİ çıkmazsa arkadaşlar başka bir şey çıkabilir. Emirhan Emirhan çıkabilir. Bir şey çıkar arkadaşlar. Sizinle beraber biraz oynayalım arkadaşlar. Bir iki tur atıp hemen çekeceğim arkadaşlar. Yani görüşürüz arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ben kaçıncıyım? Ben nasıl üçüncüyüm? Devam. Abi üçüncü olmuşum. Ne ara? Bir dakika, ne ara üçüncü oldum ben? Oha ama.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
İki oyuncuya da başarılar. İki oyuncu ilk gol çok hızlı.
Arkadaşlar oyun dondu.
Kalan süre oynanmaya devam ediyor. İyi vurdu.
Adamın interneti kötü yapıyor.
Kafa vuruşu geldi.
Kötü donuyor.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. İyi kurtardı. Havadan vurdu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
Güçlü.
Bunu da kurtardı.
Karakterim de çok güçlü.
Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Karakterim çok güçlü. Bunları bırakın karakterleri.
Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil.
Çok güçlü adam ya. O ne ya?
İyi vurursa gol olur.
Adam tek atıyor bildiğin ya. Ar- arkadaşlar ben bunu yenemeyeceğim.
Havadan vurdu.
Harbiden yenemeyeceğim.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
dört sıfır buradayım. ona sıfır yani.
Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Kale direğini akıllıca kullandı. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maçta şimdi Allah'ım gol! Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Kafayla şut çıkardı. Top adeta paylaşılamıyor. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Maçın son otuz saniyesi. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Kaleye baktı, işte bu kadar.
Arkadaşlar çok zor. Yani nasıl söyleyeyim size, çok zor, yenemiyorum.
İyi vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın sonuna tam noksana taktı.
Arkadaşlar yapamıyorum.
Golü üstten arıyor.
Adam çok güçlü, şampiyonları yenmiş olabilir. Bilmiyorum.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ben de bazı şampiyon.
Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım gol gol gol.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandı.
Ve son düdük.
Gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok böyle, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Arka arkaya diz.
daha çok gelmesini istiyorsanız takipte kalabilirsiniz ve bye.